Bakıyorum mesela, biraz şeyi araştırıyorum. Yani YouTube'da mesela milyon izlenmiş bir Evrim Ağacı videosu gördüm. İşte ölüme yakın deneyim. Ancak e, videoyu yapanların tavrı beni çok rahatsız etti. Neden rahatsız etti? Çünkü zaten tüm e, bilgileri, belgeleri, delilleri, argümanları e, ölümden sonra bir hayatın olmadığına yormaya çalışıyorlar. Bunu çok net görüyorsunuz. Yani efendim öyle kayıt yok da işte e, hiçbir bilgisel kayıt yokmuş da o yokmuş da bu yokmuş da e, bu sadece insan beyninin bir oyunu olabilirmiş de zaten o baştan e, bunu kabullenmiş. Ha, bunun ne kadar bilim olduğu, bilim e, araştırmacılığı, bilim insancılığı olduğu tartışmalı bir konu. Yani zaten direkt olarak bu naturalist, doğacı arkadaşlar e, gördüğümüzün ötesinde bir şey olmadığını, her şeyin çok e, net bir şekilde açıklanabilir olduğunu düşünüyorlar. Ancak e, bir kadının çocuğunun ölüm haberini bu deneyimde alması, başka birinin yeni doğmuş bir bebeğin e, canım acıyor, işte, e, bacağım acıyor, bana yardım et telepatik olarak bilgisini alıp gerçekten bunun ortaya çıkması, başka birinin ciddi ciddi hiç olmadık, yani bilme ihtimali olan nesnelerden bahsetmesi ve bunun gibi yüzlerce bilgi belge, yüzlerce vaka, bunları biraz görmezlikten gelip veya biraz ciddiye almayıp ardından bu insan beyninin bir oyunu olabilir. İşte hayata tutunmaya çalışıyor insan. Evet doğru, insan hayata tutunmaya çalışıyor. Ancak yine biz William James'in konumuna geri dönelim. Yani e, insanlar argümanları acaba canlarının istediği şekilde mi konumlandırıyor? Şimdi Evrim Ağacı da e, Evrim Ağacı'nın yapımcıları ve e, spikerleri de biraz olayı şuraya getiriyorlar. Ya ölümden sonra bir hayat yok, biz bunun bilgisini bulamadık işte, e, bu biraz safsataya benziyor demeye getiriyorlar. Ancak e, onların iddia ettiği gibi bunlar hakikaten eski öğrenmişliklerin bir e, tezahürü mü? O klinik ölümlerden sonraki tezahürü mü? Bence bu çok ciddi bir tartışma konusu. Çünkü dünyanın e, dört bir tarafında on binlerce vaka tespit ediliyor ve özellikle son e, yıllarda bununla ilgili benim bildiğim kadarıyla Almanya'da, İngiltere'de, Fransa'da ve Amerika'da epey e, ciddi çalışmalar yapılıyor. Hatta ben e, özellikle Almanlar ve Fransızların yaptığı belgeselleri gördüm. Ya çok ilginç şeyler anlatıyorlar ve bunların içinde bilgi var. Yani bir kişi E, ölüme yakın deneyimde evleneceği kişi görüyor. Onun e, hatta e, adresini görüyor bir şekilde, o kişiye gidip tanışıyor. Ve o kişi diyor ki ben de seni gördüm diyor. Ölüme yakın deneyimde değil. Başka bir anda bir uzgörüyle, bir uzak görüyle o kişiyi gördüğünü söylüyor. Siz bunlara, bunlar safsata, bunlar yalan, bunlar dolan, işte biz e, bilimsel olarak bunu erişemedik diyebilirsiniz. Ancak bu bizim karşısında olduğumuz ölümden sonra bir hayat var mı sorusuna Near Death Experience'ın, ölüme yakın deneyimin e, verdiği, bize sunduğu o yeni kapıyı, e, o açık kapıyı açıklamak için yetmiyor.